Küçük bir aradan sonra tekrar beraberiz. Evet, pazartesi günü sevgili Arzum Onan canlı yayın konuğum olacak. Ne tatlı bir resimde oğlu kocaman oldu. E, kim bilir neler anlatacak bize pazartesi günü. Şimdi leke maskesi hanımlar. Evet, bu arada maillerinize cevap veremiyoruz. Ee, hazır Nuri Bey buradayken istedim ki sizlerin sorularınızı da cevaplasın ama kitlenmiş, açılmıyor şu anda T V sekizin mailleri. Ya sizin yoğun e, şeyinizden dolayı oldu sanırım, mail trafiğinden dolayı oldu. İlginize çok teşekkür ediyoruz ama ne iPad'den ne normalden açamıyoruz şu anda. İnşallah açarsak e, cevaplayacağız, cevaplamaya e, çalışacağız sorularınızı. Şimdi leke maskesi tarifini hemen veriyorum. Kağıtlar, kalemler hazır olsun lütfen. Bir adet limon kabuğu rendesi kullanıyorum. Nasıl e, kek yapıyoruz, içine hazırlıyoruz. Aynı şekilde limonun kabuğunu, ama bakın beyazı yok, sadece kabuğunu. E, bir yemek kaşığı taze limon suyumuz var. Bir yemek kaşığı buğday yağı kullanacağım. Bir tatlı kaşığı menekşe yağımız var. on dalda maydanozumuz var. Şimdi nasıl yapıyorum? Çok pratik bir tarif. Limon rendesiyle maydanoz, kıyılmış maydanozu karıştırdım. Üzerine taze fresh, evet, limon suyumuzu koydum. Şöyle bir eziyorum. Limon suyuyla limon kabukları ve maydanoz. Evet, biliyorsunuz doğadan her zaman e, yararlanmak gerekiyor. Zaten Nuri Bey de bunu onaylıyor. Biraz önce söyledi. <laughs> Bir kaşık menekşe yağımız var. Bir kaşık buğday yağımız. Evet, karıştırıyoruz. Buğday yağı ve menekşe yağı. Şimdi bunu nasıl uygulayacağız? Bakın, el lekeleri, yüz lekeleri, hamilelik sonrası lekeler, yaşlılık lekeleri için gerçekten doğal bir yöntem, tedavi edici, C vitaminli antioksidan bir yöntem. Nasıl uygulayacağız? Elimize, elimize süreceğiz. Yüzümüze süreceğiz. Temiz cildimize uygulayacağız. Elimize de uygulayacağız. Şöyle uygulayabilirsiniz. Evet, hemen gösteriyorum. Bu şekilde elinize sürüp ovuşturabilirsiniz. Tırnaklarınıza oje sürmeyin. Mesela o gün tırnaklarınız, tırnaklarınızı da besleyen bir yöntem. Eldeki lekelere zaten şu anda müthiş bir Bu şekilde yedire yedire, masaj yapa yapa e, yedirmenizi öneriyorum. Tırnaklarda oje olmazsa daha makbuldür. Hep söylerim size bu tarz şeyler kullanırken ben ojeyi hep çıkartırım. Haftanın bir günü iki günü dinlendirme taraftarıyım. Tırnakları sararttığı için. E, bu, bu şekilde ovacaksınız. Yüzünüze de temiz cildinize uygulayacaksınız. Temiz cildinizi on dakika on beş dakika bekletin. Sonra ılık suyla yıkayın. Cildinizde böyle bir nemlenme hissedeceksiniz. Bir rahatlama, bir tazelik e, görüntüsü olacak. E, bunu haftanın iki günü uygulayabilirsiniz. Vallahi çok güzel sonuçlar alıyoruz. Hepinize tavsiye ediyorum bunu. Ee, yarın portakal tatlısı yapacağım. Çok güzel bir e, tatlı tarifi. Onu da kaçırmayın derim. Bu leke maskesini de hemen koyalım internete ama bu mailler bugün kilitlendi. Yani şansımıza <laughs> Nuri Bey burada. Bir sürü sorularınız var eminim. Ee, herhalde siz çok soru gönderdiniz, o yüzden kilitlendi diye.